Şimdi Rails'de Beretta görüyorum. Bird from Sky, Cat 6. Ne oluyor oğlum? Borup'a döndük. Eyvah, kamera böyleyse. Biz bittik ya. Tamamdır. Evet. Regal ile birlikte Rails'da rampaya devam. 30 saniye kaldı. Enteresan, adamlar hiçbir şey yapmıyorlar şu an. Üf. MAJ3R'den güzel vuruş. MAJ3R tabii ikinci oyuncu burada beklemez. Kolay bir kill olacak Rails için. Ama Rails geç kaldı. Oo, bu ne yapıyorsun dayı? Rails şey, beyler B'ye girdiler. Tamam. 4 vs 5. Yalnız buradan SV gelirse koparım. Aa, SV gidiyorlar. imorr bir boost yaptı ama kimse görmedi şimdilik. Right pick mi gelecek diye bakıyorum. Regali bir tane vurdu. Aşağı kaçtı bu kez. Rails de yanında. Regali teşekkür ediyor. Rampa tutulması konusunda bu kez biraz daha yardımcı oldu. Yakına bakacak mı xfl0ud? Sağa bakmadı, sola baktı. Aman ne oluyor ya? Kafalar uçtu orada. XANTARES de Regali bekliyor. Site'e yaklaşamadık. Şimdi MAJ3R'le beraber imorr içeride. 2'ye 4. Plant alınacak. TMB nade'ini ayarladı, gönderdi. 30 küsur bir hasar. Hemen iki oyuncu kulübe doğru geri dönecek. Bird from Sky hala bir lurk gelebilir diye rampaya bakıyor bir yandan. Aslında MAJ3R de onu yapacak ama retake'i başlatıyorlar. Biraz ağır kaldılar. Bunu değerlendirebiliriz. Yalnız bir oyuncunun demirde olduğu belli oldu. Biraz dikkat çekmeye çalışıyor imorr ki MAJ3R oynasın diye. MAJ3R. Olay MAJ3R'de. Çıktı, geldi. Orada bomba önde. MAJ3R ilk kill aldı. İkinciyi almadı. Ama imorr birebir pozisyonda. Regali onu vursa bile clutch geliyor. İçeri rush var. İki tane kill geldi. Bu kez de içeride kalabalıklar. Oyunu biraz hızlandırmaya çalıştık. Raz bu arada içerideki her açıyı kontrol etti. İlk başta biraz zorlansa bile. Güzel crossfire var burada. Hadi bakalım. Hele AWP burada hiç beklemeyiz ya. Ama çok güzel gördü. XANTARES ve MAJ3R'dan iki vuruş. İkinci vuruş çok iyiydi. Bu Raz çok iyi oyuncu. Mükemmel bir oyuncu ya. Umarım böyle oynar hep. Rampada yalnız ikili bir açı var. TMB buraya geldi. Raz da birazdan geliyorlar diyecek. MAJ3R'i gördü. Hemen aşağı atladı. TMB kendini saklıyor. Buraya bakılmayabilir. Bakılmamaya devam ediliyor. TMB de kendini saklamaya devam ediyor.
Yani bu adamın ilk fight'ı kaybederek oyundan düşmesi gereken yerde üzerine killleri çıkarmaya devam etti. Imorr'dan güzel bir 2-1 ama S-Clutch atması lazım. Yani rampaya gidiyoruz, 4 kişi orada. İçeri gidiyoruz, 3 kişi orada falan gibi. XANTARES bu arada meydandaki kill'i aldı. Regal'in takası var. İçeride Tec-9'le beraber kovalayacak. Imorr yakaladı hemen. 3'e 3 pozisyon. xfl0ud da bir tane kill aldı. Regali içeri bir tane flash atıyor. Calyx'in ve xfl0ud'un yeri yan yana. Yan yana. 2 kill daha aldı Rails. Şimdi böyle bir pozisyon. Imorr'un elinde bir tane de molisi var. Regal'in önce aşağı atlaması, sonra plant'e yaklaşması lazım. Imorr'un iki ihtimali, hem kulübe hem demir. O bu arada imorr çok iyi timing yaptı. Ve elinde bıçağı varken Regali'yi yakalıyor. Çok iyi clutch Imorr'dan. Şimdi sanki bir retake çalışır gibi CT olarak Cat'ten girmeye çalışacağız. Molly geldi. Bird from Sky. İlk oyuncuyu gördü ama XANtares'ten harika bir vuruş var. Borup hala burada. 15 saniye XANTARES vurmaya devam ediyor. Son kalan MAJ3R olacak. Evet, yavaş yavaş kulüp arkasına geldik. Sanırım bir timing deneyeceğiz. Borup molotofunu bıraktı. MAJ3R önde kaldı. Kör kör girmeye çalışıyor. XANTARES takası almış. İkinci kill geldi mi? Hayır. Imorr yine takası alsa bile Borup koştu. Borup'un yanına kadar gitti. Regali'nin yardımı var. Şimdi birebir pozisyon. Onu da Regali yine side'dan xfl0ud'u vurarak yakaladı. İçeri doğru oyun gelecek gibi. Kulübeden çıkmaya çalışacaklar. Calyx kill aldı. Calyx takla yattırdı. TMB orada. Calyx bir tane daha kill çıkarıyor. Sıkıntı yok. Çok kötü geçirdiği bir ilk yarı. Tabancada 3 kill. 10 saniye var. Biraz yakaladı. Kuramadı. Kuramadı. Kuramadı çünkü xfl0ud var diye. Kuramadı şimdi. Oturacak. Regali. Bird from Sky. Lurk'ten geliyor ama artık çok geç. Imorr herkesi vuracak ya bugün, belli yani. Nükte herkesi vuracak. Şimdi TMB içeriği biraz karıştırıyor. Tek kapı açıldı. Smoke arkası MAJ3R'ın yeri çok güzel. Şimdi fark etmiş olmaları lazım. MAJ3R atladı. Çok iyi ikinci vuruş da var. Fazlasıyla iyi hareketler. Yalnız şimdi Molotov biraz rampayı zorlayacak. Imorr öldü bu arada. Yani smoke'tan, pardon, Molotov'tan çıkmaya çalışırken yakalandı. 2'ye 3 pozisyon. Regali hala smoke arkası. Regali risk aldı ama XANTARES hazır. TMB'nin de lurk'ü için artık çok geç ama tabii bilmiyoruz. Doğru bir zamanlamayla arkalar ve yakalarsa diyecektim. Calyx izin vermiyor. Ne oğlum?
Geldiğini düşünmüyoruz bu arada bu kadar hızlı. Oo. MAJ3R. Diyecektim, xantares vurmuş. Sıkıntı yok. Bu adamlar kışkırtma mı çekiyor, ne yapıyor? Güzel savunma. Ya biz içeri koşmuştuk. Onlar da borudan hemen aşağı bir oyuncuyu indirdiler. Yalnız aynı durumda biz olacağız. Ama içeri girecekler gibi görünüyor neyse ki. Borudan. Ya şu aşağı inseler, aa bomboş base diyeceklerdi. İçeri giriyorlar. Calyx çok fena kör oldu ama MAJ3R'in yardımı var. MAJ3R bir tane daha vurdu mu? Calyx'in yardımı. XANTARES'in 2 kill'i. Son kalan Regali. Meydan yürüsün diye yapılmış bir hareket. Kulübeden girdi. Calyx ikinci vuruşta çok iyi. Rampada xfl0ud var hala. XANTARES takaslandı. xfl0ud aşağıda bekliyor. Tamamdır. Rampada bir tane vurdu. Kimse yoktur orada. Koluyla birlikte. Mekten'le beraber rahatsız yavaş yavaş. Orada xantares uçma pozisyonunda. Hop. Kuşu havada yakaladı. Kuşu öldürdü. Demire bir smoke. Borup. Kulübe içerisinde. Aman. Üf. Borup'tan güzel iki tane kill var. Sanırım arkadaşlar bu arada ikinci maçlar 11 falan gibi olması lazım. Bu arada MAJ3R kill aldı. Rampaya girecekler. xfl0ud hazır. Molotof'ların içerisinden koşuyorlar. O kadar cesurlar yani. O kadar böyle. O kadar cesurlar yani. Wow.